Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımını çekiyoruz. Ama yarın değil. Bir saat sonra çekmeye başladım. Öbür videoda demiştim. Bir saat önce falan. Kutu açılımı yapacağım diye. Az kutu biriktirdim. Ama olsun. Bir dahakine belki çok biriktiririm. Bakın bir tane en baştaki kutular var yukarıda. Bir tane bronz var. İki tane altın var. Şunu 5 elmasla açacağım. Bekleyemedim. <laughs> Sabırsızım arkadaşlar. Burada en önemlisi zümrüt kasa var. Ondan sonra 5 elmas, 200 altın, şu jeton ve bronz kutu var. Nix'te de altın varmış. Kutu sayılmıyor. Arkadaşlar bu kadar yani. <clears throat> Ama yakın sefere belki birkaç kutu daha biriktirebilirim. Bir tane daha kutu açılımı gelebilir. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Önce şu küçük kutudan başlayalım.
Bundan bir şey çıkmıyor.
Evet, çıkmıyor.
Çıkmıyor. Bronzdan da bir şey çıkmıyor.
Aynen, bronzdan da çıkmıyor ama yabancılara gidiyor, çıkıyor. Türklere hiçbir şey çıkmıyor. Altın kasalara geldik. Arkadaşlar altın Arkadaşlar beleş olanı kardeşim açsın.
Beleş olanı ben açayım mı?
Aç bakalım. Beleş olanı o açıyor. Bizim taktiğimiz bekleme arkadaşlar. Bekleyelim biraz. Belki
Bekleyince bir şey çıkıyor arkadaşlar. Deneyebilirsiniz.
<laughs> ne alakaysa ama biz bekliyoruz. Heyecanlanmak için.
Biraz da elimizi sallıyoruz.
Oo, bas bakayım.
Diyoruz. Çıkmıyor bir şey arkadaşlar.
Aga be.
Denemeyin.
Şimdi bunu ben açıyorum. Arkadaşlar elmasımı harcıyorum.
Sizin için elmas harcıyoruz burada.
Evet.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Alt tarafı 5 elmas. <laughs> Neyse arkadaşlar. Evet. Çok heyecanlıyım. Bence bundan bir şey çıkmayacak. Zümrüt'ten çıkacak.
Bence de.
Evet dedim.
Arkadaşlar bu videoyu <laughs> beğenmeyin.
<laughs> Arkadaşlar demek ki Umut zümrüt kasadaymış.
Hiçbir şey çıkın.
Bir Leri bak, yara istemiyorum. Molly istemiyorum. Leri istiyorum. Üçüncü ligdeyim. Şeli. Zürafa veya zebrayı istiyorum arkadaşlar. Ondan üçünü istiyorum. Sadece yara, Molly, şurada buk ve şey istemiyorum. Gorile.
Burus.
Ha, Bruce. İnşallah Leri, bak en umutlarım şunlar. Leri. Ondan sonra zebra, zürafa,
Zebra. Zürafa. Başka var mı? Yok bak. Şele. Bir de kaplumbağa.
şöyle kaplumbağa.
Umut bekliyoruz senden. Umut, Umut. Haydi yaparsın sen.
Ben bunun adını buldum.
Ne?
<laughs> Umut.
Ya arkadaşlar espri yapıyor. Geçen videoda da espri yapmıştı ama o videoyu çekemedik, bitirdik. Şimdi bak senden dediğim gibi Leri, zebra, başka neydi?
Zürafa.
Zürafa ve kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Onları birini vermezsen kafana ütü atarım.
Ne alaka?
Susar mısın? Allah'ım sen ver şunu bana. Hadi. Hayır, kafama. Aa. Söverim ben bunu. <laughs> Abi söveyim mi şimdi ben? Söveyim mi? Söveceğim ya. Abi ya. Niye çıkmadı? Leri istiyorum, hiçbir şey vermiyor ya.
Allah Allah.
Sinirimiz bozuldu, sinirimiz bozuldu. Bize bir şey vermedi arkadaşlar. Denemeyin. Bekleme taktiğini sakın denemeyin. İşe yaramıyormuş.
Direkt açın.
Evet arkadaşlar.
Hadi birkaç maç atalım.
Maç mı atalım? Tamam. Arkadaşlar şu an Bruce çıktı. Çok sinirliyim. Başlayacağım Bruce'unuza da. <laughs> Gide gide Bruce mu verdin yani? Bruce'u ben ne yapayım şimdi? Döveyim mi Bruce? Dur dur. Bruce goril, saygı duyalım. Bizi döver. Oyuna söveceğim de neyse. Şu an sinirlerim net bozuldu arkadaşlar.
Kasadan bir şey çıkmaz ya, sinirlenirsin.
<laughs> Evet. Arkadaşlar oyun çok sinir bozucu kasadan çıkınca.
Adamlarda Shelly var, kaplumbağa bir bizde yok zaten.
Aynen ya. Bak şimdi bir tane adam bulacağım.
Daha oyunu zaten bugün yükledik.
Bir adam bulacağım. Adamda ne olacak bakın. Bok filan yok adamda. Bakın nerede? Adam bulayım.
Beni oyundan attı.
Aa, Nix. Nix bende var, çaktırma. Ben öldüm. Arkadaşlar şu an çok üzgünüm. O yüzden videoyu kapatacağım. Gittim leri istedim. Bana verdiğini gördünüz mü? Bakın ne verdi. Oyunun en güzel karakteri. En güçlü karakteri. Bu arada güçlü de. Oyunun en güzel karakteri ve en istenen karakteri. Karşınızda Bruce. En iyi karakter arkadaşlar. Bruce. Topla topla beleş.
Bunlar da sandık açarız. Oyunun en iyi karakteri unutmayın. Siz de oyuna ilk başladığınızda bunu seçin arkadaşlar. Çünkü bu çok iyi bir karakter. Urus isteyin Levi çıksın.
Arkadaşlar oyuna ilk başladığınızda da Nix'i seçin.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu ben Zoba'ya ütü atacağım kafaya. Sonra zümrüt kasaya da ütü atacağım. Ütü masası da gelir belki. Onu da X'e atarım. Sizleri seviyoruz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.